Otizm spektrumundaki en önemli sorun dilin sosyal kullanımındaki yetersizliktir aslında. Gerçekten de birçok otizmli çocukta konuşma beklenen şekilde başlamasına ve ilerlemesine karşılık 1,5-2 yaşlarından itibaren konuşmanın tamamen kesilmesi ya da gerilemesi gibi karşımıza çıkabilen durumlar yaşanmaktadır. Bütün bunlara karşılık konuşma çıktıları normal gelişim sürecine benzer olarak ilerleyen otizmli bireyler de dahil olmak üzere otizm spektrumundaki en önemli sorun dilin sosyal kullanımındaki yetersizliktir aslında. Bu yetersizlik bazen sözcüklerin ya da cümlelerin nasılsın, nasılsın şeklinde anında veya gecikmeli olarak anlamsız tekrarları şeklinde karşımıza çıkan ekolalilerdir. Ekolali yapan bir birey kendisine yöneltilen soruya hedef cevabı vermek yerine soruyu aynen tekrarlayabilir veya durduk yere ya da konuşma bağlamına uygun olmaksızın önceden işitmiş olduğu bir kelimeyi ya da cümleyi tekrarlayabilir. Yine konuşmayı öğrenebilen otizm spektrumundaki bireylerin bir diğer konuşma ve dil özelliğinden bahsedecek olursak, ben, sen gibi zamirlerin ve eklerin kullanımında hatalar karşımıza çıkabilmektedir. Bunun yanında konuşma içeriğinin anlam olarak tanımladığımız dilin semantik kullanımına ve pragmatik yani dilin bağlama uygun şekilde sosyal amaçlı kullanım becerilerinde de zorluk yaşadıkları bilinmektedir. Söylediklerimizi destekleyen konuşmanın doğal akışında bizlerin özel bir çaba sarf etmeden hatta birçok kez farkına varmadan yaptığımız jest ve mimiklerin kullanımı, konuşma esnasında tonlamada yapılan spontan değişiklikler ve konuşulan kişiyle kurulan göz teması gibi beceriler otizm spektrumundaki kişilerin konuşmalarında genellikle sekteye uğramaktadır. Otizmli bireylerin birçoğu genellikle monoton kelimesiyle tarif edilen jest ve mimiklerden, tonlama değişikliklerinden yoksun daha robotik bir konuşma olarak da bahsedilen biçimde bir konuşma performansı sergileyebilmektedirler. Anlaşılır olmayan sözcükler ve tekrarlı anlamsız sesler de bazen otizmli kişilerde karşımıza çıkabilmektedir. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.